Elazığ'da tatlı sektörü üzerine hizmet verecek olan bir işletme daha hizmete girdi.
Elazığ'da tatlı sektörü üzerine hizmet verecek olan işletme açıldı. Sürsürü Mahallesi İmam-ı Azam Camii'nin karşısında hizmet vermeye başlayan işletme, müşterilerine lezzetli tatlı yeme imkanı sunuyor. İşletme sahibi Hasan Bulut, açtıkları birinci şubenin ardından beğenildiklerini düşünerek ikinci şubeyi de açtıklarını söyledi.
Baklavalarında hem e, kimyasal, glikoz, e, bu tarz şeyler yok. Tamamen doğal, tereyağlı üretiliyor. Birinci sınıf fıstıklardan üretiliyor. E, biz tadını çok beğendik. Elazığ halkı da beğenir düşüncesiyle iki ay önce birinci şubemizi açtık. E, Elazığ halkının yoğun ilgisi, e, tatlarımıza olan büyük talep e, sebebiyle ikinci şubemizi de açma ihtiyacı duyduk Ataşehir bölgesinde. E, tüm hemşerilerimizi bekliyoruz.
Elazığ Lokantacılar ve Tatlıcılar Esnaf Odası Başkanı Zülfü Tarhan da işletmenin hayırlı olmasını diledi.
Tabii ki bu tür işletmelerin, marka değeri olan işletmelerin ilimizde açılışı, ilimizde hizmet vermesi bizleri ziyadesiyle memnun ve mutlu etmekte. Biliyoruz ki bu tür işletmeler Elazığ gastronomisine katma değer sağlayacaktır. Bunun yanı sıra gastronomi alanında hizmet veren bu sektörler aynı zamanda ilimiz için istihdam noktasında ve ekonomi noktasında çok ciddi manada katkılar sağlamakta. Bizler de bugün açılışını gerçekleştirdiğimiz e, tatlıcımızın uzun yıllar ilimize hizmet etmesini temenni ediyor. Hayırlı, bereketli, bol satışlar e, diliyoruz.